Cumhuriyetimiz büyük zorluklarla kuruldu. Bu aziz millet büyük fikirlerle, büyük bir cesaretle, büyük bedeller ödeyerek ve çok büyük mücadeleler vererek kurdu Cumhuriyeti. Bugün kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün "Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır" sözleriyle bize öğrettiği anlayışın peşinden gidiyor, otuz yılı aşkın süredir tüm çalışanlarımızla ve imkanlarımızla Türkiye'nin üreten, büyüten ve geliştiren gücü olmaya devam ediyoruz.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
Cumhuriyet'in üreten yüzü olmaktan gurur duyuyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Nice yüzyıllara Türkiye.